Evet arkadaşlar, Axis 4x4 aksis küpümüzün birinci ve ikinci katmanlarının çözümünü anlatacağız. Hemen başlayalım. Şöyle gene mavi beyaz tarafını tuttum karşıma. Hemen şunu gördüğümüz olduğunuz turuncu beyazlı kısmı şuraya getireceğim. Şimdi bu ters zaten, şöyle çeviriyorduk. Hatırlayın. Şöyle aldım. Bakın turuncu burası oturdu. Şurası turunculu mavi yer. Turunculu mavi yer de buraya oturacakmış. Hemen şöyle aldım. O da tamam. Şu beyaz şuraya gelecek. O da geldi. Mavi taraf o da şurada. Şöyle alalım. Axis küpteki en zor kısım dönmesidir. Döndürmek gerçekten zor. Şöyle aldım. Şöyle. Burası tamam. Şimdi kenar pardon eşit artının alt kısımlarını halledeceğiz. Öyle söyleyelim. Yani şunu düzelteceğiz. Hemen düzeltelim. Şöyle aldım. Bunları biraz daha hızlı geçiyorum çünkü buraları sizin biliyor olmanız gerekiyor. Yani 4x4 aksis küpü eğer çözmek istiyorsanız başlangıçta klasik 3x3 Rubik küpü yapmanız gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor. 4x4 Rubik küp yapmanız gerekiyor. 3x3 aksis küp öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra bunu öğrenebilirsiniz. Direkt bundan başlarsanız eğer sizin için çok zor olur. Bakın burada hallettik. Şimdi şurası var. Şöyle getirdim. Şöyle hallettim. Bu da tamam. Şöyle getirdim. Aşağıya indirdim. Şöyle getirdim. Evet. Bunları da hallettik. Şimdi şu küçük olan yerleri halledeceğim. Hemen bakalım. Şurada mavi.
Şu küçük maviyi şuraya koyalım. Küçük üçgeni yani öyle söyleyelim artık. Küçük üçgeni buraya getirdim. Beyaz. Beyazımız burada. Beyazımız ters. Bunu baştan bir döndürmemiz gerekiyor. Aldım şöyle. Döndürme hareketimizi yaptık. Tekrardan geri aldım. Evet. Bunu da yaptık. Şuraya yapalım. Nerede? O bunun yeri burası. Şu tarafa atarsak daha iyi olacak. Aldım. Bunu buraya oturtturdum. Tekrar bunu buraya getirdim. Şu küçük telefonumuzun da bir türlü yönünü ayarlayamıyorum. Şu küçük olanı da getiriyorum. Şunu şöyle atalım. Şöyle. Bunu buraya koydum. Evet, şunlar da bitti. Şimdi geldi en son şu, yani nasıl söyleyeyim? Şöyle yapacak olursak birinci katmanı bitirdim. Birinci katmanı ve hani kulak diye tabir edelim artık. Kulaklarını yaptım. Bundan sonra yapacağımız işlem ikinci katman. Hemen onu da yapacağız. Hemen geçelim ikinci katmana. Mesela şunu şuraya getirelim. Bunu iki ileri atalım gene böyle. Getirdim. Evet, burası da tamam oldu. Bunu buraya getireceğiz. Hemen onu da getirelim. Geldi bakın.
Bu da tamam. Şurası var. Bu buraya ters gelmiş. Yani kendi yerinde ama ters gelmiş. Bu da kendi yerinde. O da ters gelmiş. Yani biraz daha işimizi uzattı. Şöyle alalım. Bunu şöyle baştan bir dışarı çıkartalım. Dediğim gibi bu küpün en zor tarafı döndürmek. Evet, dışarı çıkarttığım şeyi şimdi tekrardan döndürdüm. Ters getirdim artık, yani öyle söyleyelim. Yerine oturtuyorum. Evet, bu da tamam. Sadece şurası kaldı. <clears throat> Onu da şu tarafa atalım. Tamam. Şimdi şunu gene buraya koyalım. Getirdim. Evet. Şu anda 4x4 aksis küpümüzün birinci ve ikinci katmanlarını gerçekleştirdik. Bir daha tekrarlayalım. Şöyle bakın, şurası birinci katmanı. Şurası ise şöyle ise ikinci katmanı gerçekleştirdik. Bundan sonraki videomuzda son katman olan şurasını yapacağız. Üçüncü katmanı yapacağız. Üçüncü katmanda paritelerin çıkma ihtimali var. Eğer çıkmazsa başka bir video çekip onunla o işlemlerini göstereceğiz. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.